Günaydın.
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 Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne. Ay. Mucize ile Sarp nerede?
Arkada, bahçedeler.
Bahçe mi?
Baba bahçeyi delik deşik etmişler. Her tarafı kazmışlar. Daha doğrusu Sarp kazmış da. Ya çocuğu köle gibi kullanıyor. Yazık yavrum da onun arkasında böyle elinde kürek bekliyor.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Aç kaldı yavrum. Okula da geç kalacak.
Lan cezası. Yürü. Yürü. Pis. Hadsiz. Yeteneksiz geç.
Ne bu hal böyle ya?
Şunlara bak. Mahpustan kaçmışlar gibi.
İlahi hayır be.
Baba! Aşk olsun baba, aşk olsun. Hem her yerleri böyle kazıp kazıp kazdırıyorsun. Hem böyle elime benim harita tutuşturuyorsun. Ondan sonra da böyle gak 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 gülüyorsun yani. Hayret bir şey. Öldüm zaten açlıktan. Öldüm. Allah başlayıp. Ya gün doğmamış affedersin. Kazanan kaz, kazanan kaz. Yok, yok, yok. Ay delireceğim.
Hala sen hiçbir şey yapmadın ki, her şeyi ben yaptım.
Sus be. Nerede ne kazdın sen? Nerede ne kazdın?
Aferin. Aferin benim güzel torunum. Bak düşman gelirse cepheye siper kazıyor, görüyor musun?
Gel yavrum gel.
Allah razı olsun benim güzel torunumdan.
Ya siz ne konuşuyorsunuz Allah aşkına sabah sabah? Ya ne anlatıyorsunuz siz? Mucize, artık sen de şu saçmalamayı kes istersen ha.
Ne abi?
Ya annemle babamın ipiyle kuyuya iniyorsun, farkında mısın?
Evet. Destur'da. Ne varmış bizim ipimizde? Ha? O ip ki kuyunun dibinden ikbalimizi çekip alacak bizim. Ya bizi geleceğin şanlı ufuklarına vardıracak.
Tamam.
İşte o kadar. Kızdırmayın benim eşimi.
Tamam anneciğim.
Güzel torunum. Sen de lağımcı mı oldun ha? Savaş kahramanı lağımcı. Aferin. Kaz oğlum kaz. Sen kaz.
Kaz oğlum kaz. Kaz.
Bana bak. Çay var bir şey yok mu? Kuru kuru. Hadi kalk.
Şişt, hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi.
Deme artık.
Kaz da gel. Kaz Kaz.
Deme artık. Pis pis oturdun sofraya pis pis.
Günaydın.
<clears throat> Günaydın.
İkimiz de burada uyuyakalmışız.
Ha,
Koluna ne oldu?
Uyuşmuş. Hissetmiyorum. Ama olsun. Hayatımda uyuduğum en güzel, en huzurlu uykuydu. Acaba bunun başının göğsümde olmasıyla ilgisi olabilir mi?
Ben en iyisi bir elimi yüzümü yıkayayım.
Alize. Bir şey soracağım. Biz nasıl burada uyuyakaldık? En son benim hatırladığım elimde bir fincan vardı. Sonrası yok bende. Sen bir şey hatırlıyor musun? Nasıl oldu?
<clears throat> Dün çok yorulmuştum ya, ondan olmuştur yani. Başka neyden olacak ki, değil mi?
Dünya dönüyor ama benim etrafım.